Merhaba arkadaşlar, ben Vedat Danyıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir davlumbaz fırın tamiri yapacağız. Fırın bu şekilde sökük geldi. Fırınımızın düğmesi kırılmış arkadaşlar. Müşterimiz de yapamayınca bana getirdi. Kablolar biraz karışmış, kablolarını düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi ayırdım teker teker. Sipariş verdim arkadaşlar. Kırık olan düğmemiz bu gördüğünüz gibi. Düğmeyi bulmam bayağı zor oldu. Çünkü yok piyasada. Zor da olsa buldum. Sipariş ettim, geldi. Şimdi montajını yapacağız arkadaşlar. Yeni düğmemizi gördüğünüz gibi arkadaşlar yerine deniyorum. Vida yerleri tam oturuyor mu diye kontrol yapıyorum. Müşterimiz vidalarını da kaybetmiş maalesef. Bunun için yeniden vida, vida arayacağız. Kapağın içinde de gördüğünüz gibi kırık parçası. <clears throat> Müşterimiz tamir yapmak için kapağı Japon yapıştırıcısıyla yapıştırmış arkadaşlar. Şimdi dışarıdan gelen kablomuz termostata giriyor arkadaşlar. Termostattan çıkıyor. Anahtarımıza giriyor. Anahtarımızın tekli ucuna takıyoruz. <clears throat> Sonra iki tane ucumuz kalıyor. Birisi alt rezistans, diğeri üst rezistans. Bunları da sırasına göre takıyoruz. Takarken de papuçlarımızı kontrol ediyoruz. Eğer gevşeklik varsa sıkıştırıyoruz. Eğer ki e, kullanılmayacak gibiyse yenisiyle değiştiriyoruz arkadaşlar. Rengi değişmişse, yanmışsa bunları değiştiriyoruz. Takarken zorlamayın papuçları. Kendisi direkt oturur zaten.
Bu şekilde yerleştiriyoruz. Kapağı yapıştırdıkları için takamıyoruz. İçini boşaltmam lazım. Bu vidayı deniyorum. Vida olmuyor arkadaşlar. Kutudan vida seçeceğiz maalesef. Lambalarımız arkadaşlar yerine gelecek şekilde alt rezistanstan gelen lambamızı alta, üst rezistanstan gelen lambamızı üste takıyoruz. Zaten kablolardan bellidir hangi kablo aşağıdan hangi kablo yukarıdan geldiği. Yerine taktıktan sonra montajını yapacağız arkadaşlar. Kabloların yandan çıkmamasına özen gösterelim. Şekilde görüldüğü gibi. Sıktığımızda sıkışmasın. Kapak vidaları da yok. Müşteri vidasız getirdiği için. Vidaları bulduk arkadaşlar. Aynı delik yerlerinden sıkıyoruz. Evet arkadaşlar, montajımızı tamamladık. Şimdi bir test yapacağız. Fişimizi takıyoruz. Anahtar elimizde çevrilmiyor. Sert biraz. Karga burnuyla çeviriyorum. Dikkat ettiyseniz lambalar yandı. İki lambası da yanıyor şu an.
Bu tip anahtarları kullanırken saat yönünde kullanın arkadaşlar. Yani sona getirdiğinizde bir daha tekrar geriye çevirmeyin. Direkt aynı şekil kısa yoldan sıfıra ulaştırın. Rezistanslarımız da ısınmış. Gayet sağlam oldu. Bir de şu parçası düşmüş arkadaşlar içine. Normalde benim işim değil ama elimizdeymiş. Onu da yapalım. Sağlam olsun. Evet arkadaşlar, son bir kez test yapalım. Fişimizi takıyoruz. Üstteki termostatımız, aşağıdaki anahtarımız. Gördüğünüz gibi gayet güzel çalışıyor.
Düğmeyi her zaman bu şekilde çevirin arkadaşlar. Saat yönünde o şekil kapatın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, sormak istediğiniz bir şey olursa da yorum kısmına yazmanızı rica ediyorum. Allah'a emanet olun.